Acaba hangi yön diyor lan? Sol diyorum. Tekrar sol.
Çifte telli un telli, güzel kızın gerdanı.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Çağan. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Minecraft map oynuyoruz. Ankette Minecraft videolarının devamını istemişsiniz. O zaman like atıp abone olmayı unutmayın. Like'larınızla da bunu belli edin. O zaman videoya hemen geçelim. Map'imizin adı Steve'in Maceraları bir. Başlıktan da gördüğünüz gibi hoş geldiniz diyor. Hoş bulduk. YouTube Oyun T V. Hepsine kesinlikle basın diyor yapımcı. Yapımcı Oğuzhan Çağlayan. Baya eski bir harita. Bende Sarpatilla vardı o zamanlar. Ondan izlerdim. Evet, spam belirlememiz geldi. Macera modu kesin, macera kesinlikle bas demiş, bastım. Tanıtım demiş. Blok kırma koyma, arkandaki tüm düğmelere bas, bastık onlara zaten. Hile yapma diyor, tamam. Başlama yerine geliyoruz. Oyun bir anda kastı. İyi oyunlar demiş. Teşekkür ediyoruz. İ- İçindekiler senin. Elmaları aldık. Şöyle zırhlarımızı da alalım. Kılıç, yay ve ok. Çok iyi oldu bunlar. Bence çok güzel olduk. O zaman başlayalım şurada. Hazırsan başlayabilirsin. Hazırız ve siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum. Işınlandık. Kendi evimizdeyiz şu anda. Ne oluyor? Posta demiş. Bu da eski demiş. Hepsini aldım bir. Bundan okunmuştur diyor. Koyayım bunu. Gönderen John. Dostum acil bize gelmesin. Biraz çabuk ol dostum. Çok zor durumdayız. Demiş John. John bize. Şunları da basmak istiyorum. Daha uykum gelmedi. Yo. Geldi. Uyuyalım. Arkadaşlar videomuz burada bitti. <laughs> Acaba sandıklar boş mu diye bakmak istiyorum. Evet, sandıklar gerçekten boş.
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات.
O zaman John'a yardım edelim hemen. Ara gitsem iyi olacak. Neden çağırmış olabilir ki? Evet, bakalım. Geldim tekrardan, şöyle bastık. Bir tekneye binsem çok iyi olacak. Kırmızı çizgiler sınırdır. Geçmeyiniz diyor. Şöyle aldım bunu. Ve şöyle bin. Oha dur. Geldik şöyle. Şöyle bin. Bin oğlum, ha bindik, şöyle yapalım. Şu taraflar kapalı. Sağdan o zaman yolumuza başladık. Şöyle yapalım bir yandan. İndim buradan. John'un evine giden tren demiş. Vay. Vagon yolculuğu. Vagona bindik ve yolculuğumuz başlayacak inşallah. Oyunu azıcık kıstım şöyle. Tekrardan devam edelim. Geldik, hop atlıyoruz ve indik. Ve John'un evine de geldik. Tren yolu kopmuş. Harbiden oğlum.
Sen harbiden delisin ya.
Neyse, John'un evine geldim. Sonunda geldik John'un evine. Bastım buna. Aa, olamaz. Oradaki kim? Böyle yapmamız lazım. Ben John'un babasıyım. Karımı ve kızımı kaçırdılar demiş.
Çetenin John'un annesini ve kız kardeşini kaçırdığı yer olmalı. Hey, bir tünel. Şuradan aşağıya doğru indik. Tamam. Evet, demek ki buradan devam edeceğiz. Evet. Vay, kaçarken demek ki tünel kazmışlar. Bunlar var ya bunlar. Zıplaya zıplaya şöyle geldik. Bu yol acaba nereye gidecek demiş. Geldik şöyle. Olamaz, su mu? Üstüm çok pis ıslandı. Oradan çıktık. Şimdi şuradan zıplaya zıplaya zıplaya. Ee, sonunda hım acaba hangi yöne gittiler demiş. Sağ mı sol mu? Şimdi hmm, ben sağ diyeceğim. Bakalım. Sağ. Oha, zombiler. Oha sağ. Oğlum sağ değil lan. Kaç kaç kaç. Yandık ya, yandık. Bir yandan elmamızdan da yiyelim bir yandan. Kaç kaç kaç. Oha. Heh, sağ. Bu yol kapalı, diğer yol.
Sen harbiden delisin.
Oğlum çıkın, çekilin. Çekil. Çekil, zorlama, çekil. Evet, aşağı ineceğim galiba. Evet. Galiba aşağı ineceğiz. Oğlum İskeletlere bak ya. Eşekler ya. Tam eşekler. Şöyle yapalım. Düğme yol kapalı. Ha, şuradan hemen diğer ki yolda demiş. Biz zaten onu da aldık geldik ve aşağıda indik. İşte galiba John'un ailesi burada. Açtık kapıları. Elmamızı da yiyelim ve ileride bir parkur. Evet. Hmm, arkadan geleceğimizi bildikleri için parkur yapmışlar. Evet, parkuru geçeceğiz tabii ki. Tekliyor muyuz? Teklememiz var mı? Hadi. Bir kere daha. Bir kere daha oğlum. Bir kere daha. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi ve çok iyi. Bir parkur daha gelmiş. Çok güzel. Çok güzel. Hadi tekleyelim oğlum. Tekleyelim oğlum. Hadi. O geçelim. O! Aklıma o sahne geldi arkadaşlar. Buradan. Buradan. Oo! Bir dakika. Hop. <laughs> Aa!
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya.
Kafayı şöyle çarpmadan indik. Çok güzel oldu orası. Hop. Hadi son yer ve bitirdik. Buradan şuradan gideceğim ben. Buradan devam. Evet, doğru yöne, hadi doğru. Hadi be lan oğlum, geldik geldik. Kapalıymış yol ya. Çok iyi. Çok güzel yer. Çok güzel yer. Nereden gideceğiz? Şuradan diyorum ben. Doğru yer. Ama doğru yerden ilerliyoruz belli ki. Sağdan. Bence buradan. Evet ve geldik. Oh be, sonunda. Bu da ne demişler? Kapı açılacaktır. Haydi şimdi camı kırıp karşıya geçebilirsiniz. Camı şöyle patlatalım, camı karşıya geçelim. Minecraft hangi program ile çalışır? Java. Java. Doğru. Doğru cevap. Minecraft'ın kurucusu kimdir? Anlayacağım ben bunları. Allah, yandık.
Lan. E, Java'ydı bu. Doğru. Bence C'dir bu. Şöyle tekrar geldiğim e, Minecraft'ın Türkçesi bence A'dır bu. Şöyle yapalım. E, Minecraft'ın en tehlikeli canavarı Herobrine. Yok, C'dir bu. C'dir ben. Ben bence C'dir bu. Şöyle geldiğimiz zaman bunu da bilmiyorum. Serimize kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle şalteri koyduk, attık bunu. Evet, soruları bildiniz ve geçtiniz. Tebrikler. Hey ahlaksızlar, çıkın karşıma. Hey John neredesiniz demiş. Hey bu siyah çizgide neyin nesi? Geldik şöyle. Hey boş bir hapishane anlamı ne acaba? Hapishanede miyim oğlum ben de? Kaçmışlar bu alttan. Tekrar geldik burada. Evet bir dakika, kırık olduğuna göre John'un ailesi kaçmayı denediler. Acaba hangi yön? Sol diyorum lan. Ya o hep seçtiğimiz yollarda kapalı be.
Yeter lan yeter!
Acaba hangi yön diyor lan. Sol diyorum. Tekrar sol.
Çifte telli un telli, güzel kızın gerdanı.
Acaba hangi yön? Bence sağdır. Şöyle geldiğimiz zaman hadi lan sağ olsun. Evet sağa doğru çıktı. üç defa da sağa doğru çıktı ya. Neyse şöyle geldiğimiz kapıyı şöyle açtım. Hapishanenin üstü mü? Ne var ki? Şöyle tekrar geldik. Aman Allah'ım ne oldu size? Hapishaneye atmışlar bunları. Ne yapacağız bunlara? Oha konuşmaya bak. Dostum kim kapattı diyor. Dostum çete kapattı. Hatta herkesi kapatmış. Zamanla herkesi getirip kilitleyecekmiş. Sıra sende dostum. Çeteyi bulup onlara cezasını vermelisin. Anahtarların hepsi orada demiş. Tamam siz korkmayın. Öldürüp anahtarları alıp sizi kurtaracağım. Hadi dostum bol şans, üst katta oturuyorlar. Oğlum bitireceğim lan sizi. Bitireceğim sizi. Sen John'u mu kilitledin oraya? Çete takılma mekanı. Evet şöyle o zaman. Hazırız değil mi? Geldik. Çete zırhları. Hop. Al şunları da, son zırh, zırh da kaldı. Onu da alalım. Bunları giyelim. Belli ki zor bir savaşa çıkacağız. Şunu da aldım. Almadığım şey kaldı mı? Yok. Tamam. Şöyle hadi bismillah diyoruz. Siz bittiniz. Zırhları almadan lütfen girmeyin. Lan bittiniz. Oğlum bunlar saldırmıyor. Ne yapıyorsunuz lan? Ha, siz kimsiniz?
Tamam ya, bunlar da kalsın bence. John'un anahtarı. Sandık. Sandığı ne yapacağız ya? Önemli. Evet, geldik, açtık bunu. John'un kilitli olduğu yerde gizli geçit var. Oradan evine gidebilirsin. Sadece oraya anahtarları al ve gir. Oradaki camı kır ve devam et. Taraflarda ne var? Öldürelim lan hepsini. Öl. Ölün. Ve az kaldı. Ölün artık. Öl. Öl. Görüşürüz. Bay bay. Geçtik buradan. Ne yapacağız? Ha, şuradan bir aşağı inelim. Ve John'un anahtarları. John'u kurtardık.
Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir
John vardı, bir de kardeşi vardı herhalde. A- annesi veya kardeşi vardı. Evet, camı kır diyor. Kırdım camı. Gelsenize. Kurtardım ama siz gelmiyorsunuz. Anahtarım varsa geçebilirsin. Var tabii ki. Geçitleri severim. Ben de severim. Oho, bunları sevmem ama. Merdiven yapmış. Ne yapmış öyle? Çıktık şöyle. İşte bu gün ışığı. Ve yavaş yavaş herhalde bitiyor. Evet, geldiğimiz zaman bitti. Şuradan zıplayalım. Demek ki John'un söyledikleri doğruydu. Sıra bendeydi demek olsun. Çeteyi öldürdüm. Artık rahatız. Onlar da evine gittiler mi? Öyle bir şey söyledi. Ve bölüm burada bitiyor arkadaşlar. Son dedik. Evet, ne maceraydı değil mi? Arkadaşlar bayağı iyiydi demiş. Şimdi kim yapmıştı map'i? Oğuzhan. Oğuzhan yapmıştı herhalde map'i. Çok güzel map olmuş bence. Yani bazı hatalar vardı ama olsun. Şöyle geldiğimiz zaman buradan çıkarsın diyor. İkinci seri hazırlıkları başlamıştır. Zaten bayağı seri yapmış adam bunu. Hepsini çekeceğim. Ve arkadaşlar videomuz burada bitti. Devam için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.